Temel ve basit neler yapabiliriz ki sağlıklı, uzun ömürlü bir hayat yaşayalım ve aynı zamanda kalbimizin sağlığını da korumuş olalım.
Bunun birinci sırasında sigarayı koymak isterim. Yani sigaradan uzak durmak lazım. Sigara içmemek lazım. Hiçbir miktarının daha az zararlı olduğu konusunda bir bilgi de yok. Mümkünse hiç sigaraya bulaşmamak gerekiyor. İkinci konu, kilo almamak lazım. Kilo aldırıcı tarzda bir beslenme, karbonhidrat ve yağ içeriği yüksek bir beslenme mümkün olduğu kadar soframızdan uzak tutmalıyız. Daha çok tahıl, lif içeriği yüksek sebze, meyve tarzında beslenme, balık tüketimi gibi protein kaynaklarını kullanmak, baklagiller, kuru baklagiller gibi lifli besinleri tüketmek kalp sağlığı açısından çok olumlu. Beslenmenin bu özellikle Akdeniz tipi beslenmenin önemini vurgulamak isterim. Üçüncü olarak mutlaka spor yapmak lazım. Sporun da en önemli çeşidi yürümek aslında. Basit bir aktivite. Herkesin yapabileceği, her yerde yapabileceği bir aktivite.